Dik koordinat düzleminde eğimi dört olan ve orijinden geçen doğrunun üzerindeki bir P noktası koordinatları toplamı otuzdur. Buna göre P noktasının koordinatları çarpımı kaçtır? Arkadaşlar yani bu tarz soruda eğer ki normalde biz denklemlerde yani doğru denklemlerinde y eşittir mx artı n'i kullanıyorduk. Ancak burada e, soruda orijinden geçtiği için yani x yerine sıfır yazınca y de sıfır olacağı için n otomatikman sıfır bulunacaktır. Yani burada aslında orijinden geçtiği için direkt formülümüz y eşittir mx'e dönüyor. E burada eğimi dört olduğuna göre buradaki y yalnızken x'in önündeki katsayı yani bize eğimi verir. Eğim de dörttü. O zaman bu denklem y eşittir dört x olmuş oldu. E bu durumda toplam otuz ise yani e, toplamları dediği bu burada bir x y noktası var. Yani burada y yerine biz ne yazacağız? dört x yazacağız. E x de var. X'in toplamı x artı dört x'ten ne olur bu durumda? otuz olur. Yani beş x otuz olduğuna göre x de altı olur. X altı ise dört x de yani bizim için y olan da yirmi dört olur. Yani bir ne oluyor bizde burada? altıya yirmi dört noktasını bulduk. Ya bunların çarpımını sorduğu için altı çarpı yirmi dörtten cevabımız yüz kırk dört olmuş olur.